Ece şey tribine girdi.
Gurur mesele.
Evet yani hayır en acısından istiyorum falan dediği için acı olduğunu itiraf etmesi ayıp olurmuş gibi bir tribe girdi ve sırf kendisini kanıtlamak için yemiş.
<laughs> Etmem. Acı değildi bence. Evet.
Evet, aşırı keyifli bir maceramız oldu.
Hot pot diye bir yemek var ya Çin'de çok yenilen, böyle suyun içine tencerede böyle aromalı bir şey geliyor. Onun içinde işte et pişiriyorsun ya da istediğin şeyleri pişiriyorsun falan. İstanbul'da bir yer, ben onu merak ettiğim için hep gitmek istiyordum. Bir yer buldum. Hani bir tane arkadaşım da orayı beğenmişti. İşte o da vejetaryen vejetaryen şeyi de var diye. Oraya gittik. Gerisini sen anlat.
Şimdi bundan önce de hatırlıyorsanız bir ay önce Ece yine bir Asya yemekçisine götürmüştü.
Nasrettin Hoca.
İçeride bir kişi falan vardı ve otelin bir yerindeydi. Böyle bir garip bir yerdi yani.
Ha evet. O güzeldi o Donya.
Anlamsız bir, yer, bir yerde ama böyle yemekleri güzeldi neyse. Buraya da gittik, böyle arabayı park ettik falan. Girdik, kimse yok.
Sıfır.
Sıfır kişi var yani çalışan da yok. Böyle etrafa bakıyoruz falan. Neyse biri geldi içeriden, merhaba hoş geldiniz diye. Nerede oturacaksınız ona göre klimayı açayım dedi. Yani her şeyi kapatmışlar içeride falan. Biz böyle Allah Allah falan neyse oturduk bir yere, orada klimayı açmış vesaire. Ece şey tribine girdi. Merhaba işte hoş geldiniz. Bize anlatacaksınız değil mi? <laughs> Falan.
Ben bilmiyordum çünkü ne...
Biraz böyle bir garipmiş. Yemesi bir farklı bir olayı varmış. Neymiş olayı? Sen bildiğin kadarıyla.
Ya bir şey yokmuş aslında. Suyun içine atıyorsun ne yemek istiyorsan. O pişince alıp yiyorsun.
Adam da dedi ben size yardımcı olacağım merak etmeyin falan. İşte sipariş şu ne kadar, işte bununla doyar mıyım vesaire. Beyefendi et yiyecekse sadece beyefendiye şunu öneririm, size de bunu öneririm dedi. Tamam dedim, onları alalım. Gelecek siparişler böyle bir on beş dakika falan geçti ama zaten tahmin ettik kimse olmadığı için biraz uzun süreceğim.
Hmm.
Neyse yavaş yavaş geliyor. Şimdi önce böyle bir tüple tava mı geliyor? Ne diyorsun ya?
Tencere.
Tencere geliyor tüple.
Küçük tencereler var ya.
Geldi böyle fıs, açıyor falan diyorum, en baştan alıyoruz yani bayağı bayağı ilkel bir şekilde.
Bir de şöyle bu hot potların çeşitleri var. Mesela ben acılısını seçtim. Boğaç normal klasiğini seçti. Ben acılısını seçince bana beyefendi şey dedi. Emin misiniz dedi. Çok karşılaştığım bir şey benim bu Asya restoranlarında, Hint restoranlarında falan. Evet eminim dedim. Ee, az acılı mı yoksa çok acılı mı dedi. Ben de çok acılı dedim çünkü seviyorum. Allah'ım bilseydim başıma gelecekleri. Der miydim onları ben?
İki tane geldi. Önce biri çalışmadı. Sonra yan masadan ayrı geldi falan. Böyle bir takım olaylar bir şeyler. Sonra o böyle pişiyor orada falan. <laughs> Sonra bir, benim tabağım geldi böyle et demiştim ben. Böyle bir et yok yani, inanılmaz fazla geldi yani.
İn- çiğ ince etler.
Hani o böyle ortaya söyleniyor. Herkes ondan alan bir şey geldi böyle bir tane.
Evet.
İçinde ama kaç tane var yani yirmi beş parça falan et var böyle. Saçma sapan fazla geldi yani.
Ya yok yenir aslında o.
Ya çok ince olduğu için hani belki yenir ama neyse çok geldi.
Ha.
Neyse bir şeyler, bir sürü şey söyledik falan. Çok söylemişiz. Bu arada hepsinin porsiyonu çok fazlaymış. Bunları nasıl yiyeceğiz? Bir de Ece de hala şeyin peşinde, pirinç mi söylesem? Olay şuymuş işte, oradan böyle ham şeyleri alıyorsun, onun içine atıyorsun, o böyle pişiyor. Sonra çiğ pardon.
Ham değil bu çiğ.
<laughs> Çiğ şeyler atıp pişiyor böyle.
<laughs>
Sonra yiyorsun oradan böyle sıcak sıcak. Kendin pişiriyorsun yani. Yemeye başladık. Şimdi ben o çiğ etleri atıyorum. Zzz falan işte pişiyor falan. Gri çıkıyor.
Şöyle bir de şey sıkıntısı var. Suya atınca su bulanık olduğu için yani sadece berrak su değil, bayağı aromalı bir su.
Yani gri et.
Onu chopstick'le boğaç bulamıyor bir de <laughs> sürekli. Aya, ayağa kalkıyor, boğaç et arıyor içinde böyle.
Hayır, tutuyorum kayıyor. Tutuyorum kayıyor. Bir kayboluyor falan. Ece diyor ki bak şunlar çok güzel. Bunlara yap. Alıyorum böyle bir şey işte böyle plastik gibi bir şey. Neydi o? Erişte gibi bir şey.
Evet.
Atıyorum böyle içine. Bir daha bulamıyorum sonra. <laughs> Böyle yok yani bir türlü içinde asla bulamıyorum.
Ga- Garson bey bize süzgeç getirdi zaten.
Sonra benim o çabamı görünce devamlı böyle baktı, hiçbir şey yemiyorum.
<laughs> Ben size şunu vereyim en iyisi falan.
Bana böyle süzgeç geldi.
<laughs>
Süzgeçle böyle aha burada falan diye alıyoruz böyle. Bana pişmemiş geldi, tamam mı? Böyle beş dakika bırakıyorum olmuyor. on dakika bırakıyorum olmuyor.
Boğaç eti atıyor artık ne zaman olursa.
on beş dakika yirmi dakika bırakıyorum gene de olmuyor. Böyle çiğ gibi geliyor et, tamam mı? En son beyefendi geldi, her şey yolunda mı falan diye. Ya bu etlerin pişmesi için ne kadar e, bırakmam gerekiyor? otuz saniye falan <laughs> dedi.
Hayır, maksimum yirmi saniye dedi.
Ben dedim on dakikadır bekletiyorum pişmiyor. Ya o çok durduğu için o yüzden öyledir falan diye. yirmi saniyeymiş.
Boğaç bütün etle sakız etmiş. Çocuk gibi.
İğrenç iğrenç böyle. yirmi dakika falan orada pişen eti yemeye çalışıyorum. Neyse asla da bulamadım falan. Bir yandan da Ece'ye bakıyorum. Ece de şimdi ben böyle o çabayla uğraşırken önce sesi geldi, tamam mı Ece'nin? Ece'nin şöyle sesleri geldi. Falan diye sesler, ne oluyor diye. Acıdan öyle bir acı varmış ki canı çok yanıyor. Ben böyle aşırı yiyor zannediyordum. Canı o kadar yanıyor ki hani ağızda mümkün olduğu kadar durmasın. Bir an önce gitsin mideye ki yatıştırayım falan.
Ben orada acısı gelmeden ağzıma da çok değmeden yan dişlerle lahana koparmaya çalışıyordum bu arada. <laughs>
Falan diye sesler böyle, ne yapıyorsun dedim ya.
Sonra bu dedi ki hadi sen canavar ol bakalım dedi.
Kimse yok zaten.
Ondan sonra ben buna güleceğim diye bir sümkürdüm. Sümüklerim aktı restoranda. Baya böyle her tarafa.
Acıdan da tabii bir de. Hadi sen canavar ol bakalım dedim ben. Böyle bir şey yok. Trolle yemek ya. Trolle bir date'e çıktık. Allah Allah ne bu ya? Bir de mekanda bir tek biz varız. Kesin benden geliyor diye düşündüler yani. Hanımefendi prenses bize anlatacaksınız değil mi falan. Ben sadece brokoli istiyorum falan. Ondan bu sesin çıkacağını düşünme. Et istiyorum ben falan diyen adamdan çıktığını düşündüler büyük ihtimalle yani. Ama ben yiyemiyorum bile, bulamıyorum yani.
İyi ki o pirinç. Ben de yiyemedim. Ben var ya ben hepsini çıkardım.
<laughs> Kayboluyor içinde.
Bütün acı biberleri bulup bulup çıkardım ama gene yiyemedim. O iyi ki o pirinci su.
Sen acıdan yiyemedin. Ben bulamıyorum içinde o yüzden.
Bu arada beş tane su falan söyledik şeyin yanında. O kadar acıydı yani. Ee, bir tuvalete gidip geldim. Bir baktım dudaklarımın şuraları böyle yara olmuş. O kadar acı.
Ameliyat olmuş gibiydi.
Dudaklar zaten şişmiş. Kıpkırmızı boğaç.
Bir de şey diyor. Ben bir tuvalete gidiyorum. Bir süre çıkmayabilirim <laughs> falan diye. Ama bir kaka yapacaksın diye değil. Hani yüzünü falan yıkacaksın diye.
Hayır ya. Kendime gelemedim. Ben me- mesaj atıyorum boğaç.
Böyle göz için, göz, yaşlar içinde böyle kıpkırmızı olmuş böyle.
<laughs> Zaten beyefendi geldi asıl sahibi. Gözler yaşarmış falan dedi.
Sen de ona da bu arada şey yapmadın ama.
Ne? Gurur mesele.
Ece şey tribine girdi. Evet yani hayır en acısından istiyorum falan dediği için acı olduğunu itiraf etmesi ayıp olurmuş gibi bir tribe girdi ve sırf kendisini kanıtlamak için yemiş.
<laughs> Etmem. Acı değildi bence. Aç çıktık biz oradan.
<clears throat> Neyse sonra çıktık, dedim ki Ece ben doymadım yani, yiyemedim yani.
<laughs>
<laughs> Ece dedi ki ben de açım, ben de doyamadım diye. Ya nasıl olabilir, bu kadar para verdik, bir de aşırı fazla bir para verdik yani.
Bir de benim midem o kadar yandı ki çok yani ger- zehir gibi acıydı yani. Boğaç'a tuvaletten mesaj atıyorum. Boğaç ben kusacağım galiba. Hesabı iste ne olur gidelim diye. Ama çok iyi insanlardı.
Yok canım, evet bu arada şey şahane sahibi var, çok ilgilendi yani.
Gidebilirsiniz. Bile
Gerçi kimse yoktu tabii, bir tek biz vardık da.
parayı şey yapanlar ikisi de değil.
Biraz pahalı bu arada chat.
İkisi de değil.
Biraz pahalı evet, onu söyleyeyim. Ama tabii biz çok fazla söyledik. Yani saçmaladık biz.
Biz bilmediğimiz için.
Daha uyguna gider e, yenir normalde yani.
Ya bir de o iki kişilik bir şey söylememişiz biz yani gerçekten.
Tabii tabii bayağı böyle beş altı kişinin doyacağı bir masaydı orası. Biz sadece bulamadığımız için yiyemedik.
Yok be altı yüz falan değil. O kadar para değil, saçmalama.
Yok ya öyle bir yer değil. O kadar değil chat.
Zaten hep Çinliler geliyormuş. Adam bizi görünce şaşırdı zaten. Nereden öğrendiniz falan.
Ben de niye gelmiyorlar diye düşündüm.
Sonra hesabı verdiklerini anladık.
<laughs> Yok yok. Çok acı yani. O yüzden gelmiyorlar ben. Şu an bunu izliyorsunuz ya. Eceli kanaldan izliyorsunuz. O zaman ne yapalım? Furkan'a da bir alkış alalım kurgudan.
Oo.
Furkan teşekkür ederiz.
Usta bir şey diyeceğim. Şu kurgulardaki yazıları yapmasan olur mu ya? Bayağı eleştiri geldi onlara da o yüzden.
Bunu bir bunu ayrıca söyleyebilirdin ya.
Niye iletişim halindeyiz şimdi?
E böyle mi? Videodan bu mesaj yolluyoruz?
Numarası yok ki nereden sonra?
<laughs>
<laughs>
Saçma sapan.